Evet arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ayarlarını değiştirdim. Normal Minecraft'a benziyor. Eskiden Minecraft iyicene bozmuştum arkadaşlar. Ay yine mi var? Ya giriş ekranı, giriş sahnesini yapmadım. Neyse ben yeniden tekrar başlayayım. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, oyunumuz Minecraft. İndiremeyenler için Minecraft nasıl indirilir onun videosunu da çekeceğim.
Abim abim ücretsiz indirdi.
Aynen. Siri gibi niye konuşuyorsun lan? Evet, arazimiz oluşturulsun. Eğer oyunda bir sıkıntı olursa ben oyunu sil, yani oyunu silmek zorunda kalabilirim arkadaşlar. O yüzden biraz Minecraft videosu çıkmayabilir. Minecraft değişmiş mi?
Bilmiyorum.
Bir dakika. Hayır. Aa evet değiş. Tamam, normal içerik. Ama koşamıyorum nedense. Koşarken koşma hızını göstermiyor nedense.
Ha, kaybolmuşsun. Ben de kayboldum.
Evet, bir tane köy buldum.
Uuu, zümrüt çıktı.
Gördüm.
Benim, benim üç zümrütüm vardı.
Aa. Tamam arkadaşlar, ben buradaki şeyleri alacağım. Hırsızım ben. Çıkın la. Kaldırın lan ellerinizi.
Yalan söylemezsem.
Şapşallar. Evet, hırsız değil. Gerçekte değil. Ben kaçayım. Oha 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 oha.
Ne oldu?
Golem bir çoktu. Buraya uçtum.
Ne yaptın sen?
Ne haber? Goleme bir tane vurdum.
Köylülere mi vurdun?
Hayır, goleme vurdum. <laughs>
Yanlışlıkla mı?
Yo, bilerek vurdum.
Hı, tamam.
Ah düştüm. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sana bir şey diyeceğim. O seni döver mi onu söyle. Dövecek de.
Minecraft'ta niye golem koydunuz? Merhaba.
Golem koydular. Yoksa evlerin kapılarını kıracaklar.
Boşver, daha iyi lan.
Zombiler.
Evin kapısını kırmaları daha iyi.
Lan bu ne ya?
Ben şu yandan kaçarım.
Merdivenden düşmek çok sıkıntı. Aa, sandık buldum yine.
Ya gelme artık golem ya.
Yuh artık ya, yuh yuh. Yine ne?
Lütfen gelme.
Yedi zümrütüm oldu.
Ben buradan nasıl kurtulacağım? Oha! Ne vurdum be golem?
Yenisine bir çıktı.
<gasps> Üç koyun birden. Oha!
Ben.
Çok iyi.
Bu ne ya?
Artık yeni bir yatağımız var. Sizden. Vahaha. Ben çok vahşiyim.
Yavaşçısı. Bu ne biçim bir ev? Yatağı yok. Salak gibi ev.
Oh mis gibi.
Evi hiç sevmedim ya. Salak ev çünkü artık.
Ee, orada da bir tane koyun buldum ama maalesef gitmeyeceğim arkadaşlar. Merhaba domuzcuk. Domuzcuk. Özür dilerim. Ne için? Bunun için. Vaa!
Ya.
Nerede lan? Gel. Abi vurma. Abi vurma bana. Abi vurma. Özür dilerim. Yanlışlıkla geldi. Yanlışlıkla geldi. Özür dilerim. Artık özüre gerek yok.
Üzgünüm.
Oho.
Abi her zaman ne yap söyleyeyim mi?
Özüre gerek yok. Teşekkürler inekçik. Bize bir et.
Aa, evet. Abi sen her zaman taştan evleri al.
Tamam. Oo, içinde güzel bir şey var.
Köylü çıkarsa da onu gizlice öldür.
Aynen doğru dedin. Golemi ölmeden.
Abi yata yatak kalmayınca ben her zaman ne yaparım söyleyeyim. En iyi şey. Köylüye vururum, o uyanıyor zaten. İşte ben de öyle de o eve geçerim.
Buradan oraya atlayacağım. Aa, oh kıçımı kırdım.
Uyumak için tabii ki.
Tamam, şuradaki meşaleleri de alalım.
Ben yani şimdi uyudum öyle. Onu yaptım. Ne yapayım ya, çok kötü. Gerçekten kötü değil mi? Yatağın olmaması.
Hayır. Ha, buradaymış. Tamam.
Abi an, benim şey demirim kaç söyleyeyim, on bir.
Hmm. Kaç.
Altının da on altı.
Tamam. Takas ne yapıyorsun abi?
Sadece beş daha az dedim.
Ay özür dilerim abi. Yanlışlıkla geldi abi. Ne takası yapıyorsun gerizekalı? Özür dilerim, yanlışlıkla vuruyorum.
Ne kadar takası yaptığını söyleyeyim mi? Hiçbir şey.
Zümrüte mi yapıyorsun lan?
Hiçbir şey.
Hayır.
Sana redstone vermesi için ne gerekiyormuş söyleyeyim mi?
Özür dilerim abi. Abi özür dilerim. Abi. Abi. Beni gördün mü? Oha. Lan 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 oha.
Bunlar dövüyor.
Kaç.
Çok güçlü onlar ya. Bir kez ben bir dayak yedim. Üç kalbimi götürdü.
Of. Anladım. Hadi.
Hatta üç değil.
Of çıktı lan.
Bir kez tek attı bana. Tabii ki de mızrağı vardı.
İnşallah bir tane sandık vardır. Ha. Ya ne kadar kötü şeyler.
Ekmek çıktı ya. Neyse boş ver. İyi bir ekmek. Yok ek yiyecek olmaz. Abi yatak alayım.
Hmm. Benim yatağa ihtiyacım yok.
Neden?
Çok yatağım var çünkü.
Evet tamam ya.
Hmm, bir dakika aklıma fikir geldi. Evet. Şimdi burası benim evim olabilir aslında.
Abi ne yap söyleyeyim mi? Ana buz buz kıvali. Ay buz yerine geldim.
Tamam.
Tabii ki de bak köylerden bir tane daha sandık al.
Kır kır patatesler. Lütfen sus azıcık.
Ben susmayacağım. Köylerden bir tane daha sandık al. Ondan sonra da ne yap söyleyeyim mi? Söyleyeyim söyleyeyim.
Dinlemeyeceğim artık ya.
Şey, ondan sonra onları birleştir.
Of. Kan biri arıyor.
Ya ben, ben mi götüreceğim?
Kan biri arıyor.
Ya ben mi götüreceğim Allah aşkına? Aptal.
Arkadaşlar ben bir şey yapmak zorundayım, durdurmak. Arkadaşlar geldim gene. Her videomda olduğu gibi. Ay ay ay. Şimdi ben buraya bir tane şu mıymıntıdan koyayım.
Ne mıymıntısı ya?
Ya sus sen lütfen ya. Evet, hmm, aklıma fikir gelmiyor. Aslında arkadaşlar bu evi benim olmasını istemiyorum.
Neden?
Bu evi yok etmek istiyorum. Bu evi yok edip eşyalarını halledeceğim.
Yok hadi. Bir şey diyeceğim, kazman gerek.
Biliyorum.
Taş da var ya. Hepsi taş çok.
Yaptık bir tane. Şimdi kılıç. Bu bu çık bap bap bap. Mükemmel bir kılıcım var.
Bana göre kötü ya, ben ben altın altın kılıç bile yapabiliyorum işte.
Seni öldüreceğim. Geride gel, git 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 lan. Abi.
Ya yuh artık ya, buz yerine geldim yine.
Abicim.
Allah.
Ben şunu öldüreceğim ya.
Buzu daha mı buzu çok mu seviyorlar anlamadım.
Gel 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 gel. Hayır öldüm.
Bak uy diye kayıyor.
İntikam alacağım. Uğradım.
Nasıl alacağım can?
Arkadaşlar ben neden neden şey koşamıyorum anlamadım. Oyunu ya lütfen.
Ben de böyle söyleyeceğim. Ben de böyle köyleri seviyorum.
Of.
Şuna git.
Hayır gitmeyeceğim.
Eee sandık var şunda da var.
Hayır gitmeyeceğim. Lan sen benim evime mi? Evime girmeye ne cüre? Hayır diyemiyorum. Tek attım zaten. Salak.
Canım çok azdı çünkü.
Golemi öldürmeden içim rahat etmeyecek.
Göremeyim ben bir şeyle başka bir şeyle.
O ne lan?
Aa bak bun dediğim şey bunlar bunda. Ne söyleyeyim mi?
Ne?
Bak yukarısını kırarsan bir yer var.
Tamam.
Yeah. Artık az şey kılıç yapabilirsin.
Hepsini giysin.
Giyeceğim zaten.
Bende de kazma var ama onlar.
Şimdi giyme taktiği göstereceğim. Tamam, güzel. Ve kazmamız oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyi ki burası varmış lan. Şunları da kazalım. Lav var, ben buradaki lavı alırım. Kedi, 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 ne haber kedi?
Alama dikkat et.
Kedi sevebilir miyim seni kedi?
Sakın onu öldürme, yazık ona.
Kedi. Kedi bak, sana çok güzel bir şey göstereceğim. Mama vereceğim sana.
Öldüreceksin onu yalancı.
Ya sus lütfen, sen sus ya. Hadi. Neyse. Umrumda bile değil. Burada ne var lan? Oo! Oo! Ha!
Elmaların hepsini al.
Elma, elma, e, b, e, b, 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 b. Niye alamıyorum?
Bak şöyle bir ev yapalım derdim ama yapmak istemiyorum ben şöyle.
Ha. Yapma zaten ya, bana ne.
Şöyle.
Hadi bakalım. Şartları zor da oynayacağım artık. Merhaba, görüşürüz.
Ne yani yine bir köy buldum ben. Ya köyden nefret etmeye başladık ya.
Topla topla bitmez. No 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 no.
Toplamakta bıkmaya başlamayan kişiler neler yapıyor.
No. Ya sus yeter artık ya.
Sana ne?
Gideceğim artık ya.
Salak mısın ya koyun? Heh.
Hmm. Sen kimsin?
Kapıya bak.
Uçurdum iki metre zaten. Mesela aa tamam, buradaki şeyleri alırız. Oh my god, buradakileri toplasak kaç tane eder be?
Ne kadar?
Ne bileyim. Oha oha, ben sana bir şey yapmadım arkadaş. Arkadaş ekmek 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 yiyin, ekmek yiyin.
Abi bazen onlar biz bir şey yapmadan saldırıyor değil mi ya?
Ekmek önemli, ekmek önemli.
O bir o.
Evet. Ben gideceğim kardeşim. Sen çok konuşuyorsun. Evet arkadaşlar, kardeşimle kurtuldum. Arkadaşlar.
Ve beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Adım Crazy Emre. Allah kahretsin. Ay, Crazy Emo yetmiş yedi. Crazy yani. Ne Crazy? Crazy yazıyor. Crazy okunuyor. Va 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 va. Ne yapma yapma. Hayır hayır, zombi zombi. Herobrine neden hiç çıkmıyor ya? Herobrine çıkardı normalde ama. Hayır, her şeyimizi berbat ediyorsun pis örümcek. Sen bittin. Bak. Yok. Alalım şunları. Arkadaşlar bu şarkıları bilerek söylemiyorum. Yanlışlıkla ağzımda kaçıyor. Dayanamıyorum artık. Sıkıntıdan öleceğim. Ne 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 ne. Aa, gene söyledim. İmdat. Şuraları da kıralım iyicene. Oha oha. Lan hangi ara geldin eşek seni. Geber. Şimdi bunu koy koy yap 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 yap. Tamam neyse. Bu kadar yeterli. Burası benim evim değil. Burası da benim evim değil. Sandıkta bir bok yok ama. Neyse geceliğin uyu. Sen mi vardın la? Kask bile çıksa senden umurumda bile değil, almayacağım. Bana ne? Wow. Neden? Oha, ekranı yazılar kapladı. Şu kadar yazı yazıyor. Ya yakında canavar yok. Ha! Yuh. Yuh. Yeter diyorum ya. Başıma gelmeyen kalmadı artık. Böyle mi çıkacağım yukarı? İki saat uğraştım. Aa. Sen miydin lan? Şerefsiz köylü. Fa. Bana saldırma abi. Geber. Düşüyorum. Hu. Hu. Hu.
Senin Minecraft'ına da Minecraft'a tüküreyim. Minecraft'ta oynama oynayasım gelmiyor artık. Golem çok özür dilerim senden. Bunu yapmak zorundayım. Bye be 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 be. Kaçıyorum kaçıyorum çok da iyi kaçıyorum kaçıyorum. Proyum ben çünkü. Hmm. Gelmez. Golem gelir mi acaba? Uyu uyu uyu. Çabuk uyu lan. Uyusana. Bak lütfen git. Ya örümcek. Ya gitsene şapşal. Arkadaşlar bu örümcek yüzünden uyuyamadım. Niye ya, uyurum ben. Hele şükür ya. Sohbet açayım. Ne oldu? Tamam. Kardeşim arkadan konuşuyor arkadaşlar. Ya sus artık. Ne bileyim ben. Of of. Lan benim evim nerede? Merhaba köylü. Sen bok gibi sen. Nerede bulamıyorum ya. Bu ne? Çanı çalalım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.